Gebelik süreci ortalama 40 haftada tamamlanan ama 42 haftaya kadar beklenebilen bir süreçtir. Kendi içerisinde haftaları gruplandıracak olursak 1. trimester, 2. trimester ve 3. trimester olarak belirleyebiliriz. 1. trimester 12. haftanın sonunda, 2. trimester 28. haftanın sonunda, 3. trimester'de 28'den doğuma kadarki geçen süreyi kapsar. 1. trimesterdeki testlerin en önemlisi annenin tarama testleri mutlaka yapılmalı. Biyokimyası, tam kan sayımı, simiri ve bebeğe ait bir test, ikili tarama testi mutlaka tamamlanmalı. İkinci trimester takiplerindeki en önemli testimiz bebeğe ait testler, üçlü ve dörtlü testler. Anneye ait testler içerisinde şeker yükleme testi mutlaka olmazsa olmaz testler içerisindedir. En son üçüncü trimesterde ise daha çok fetal iyilik halinin değerlendirildiği testlerdir. Burada plasenta, bebeğin suyu ve bebeğin gelişimi daha ön plandadır. Gelişme geriliği olup olmayışı, bebeğin suyunda azalma olup olmayışı, bebeğin Doppler'inde bozulup bozulma olmayışını takip ederiz. Buna ek olarak da annede bir hipertansiyon veya annede bir ek hastalık olup olmadığı son trimesterde iyice alevlenebilme potansiyeli olan hastalıkların var olup olmadığı mutlaka taranmalıdır.